Şampiyonumuz Asrın güreşçisi geliyor. Hamza Yerlikaya geliyor.
Çok değerli belediye başkanlarım, ilçe müdürlerim, siyasi parti temsilcilerimiz, sevgili gençler, değerli aileleri, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi Ali Başkanım dedi ki, Avrupa şampiyonuna bir araba, dünya şampiyonuna bir ev, olimpiyat şampiyonuna eş dedi. Tamam, hepsini kabul ettik de Sayın Başkanım, Avrupa şampiyonuna bir araba, dünyaya bir ev, olimpiyata bir eş artı ev ve araba. Bunun layıkı da budur.
Değerli seyirciler, her zaman Hendek ön planda, Türkiye'de ön planda. Başkan ve Sayın Federasyon Başkanımız Hamza Yerlikaya buradalar. Çok güzel bir etkinlikteyiz. Önce başkanımdan bugünle ilgili duygularınızı ve ne yaptığınızı öğrenebiliriz başkanım. Burada ne var şu anda? Bu kadar insanı gene niye topladınız başkanım?
Yani biz gençlerimizi yetiştirmek istiyoruz. Yani bu gençler Türkiye'yi Avrupa'da, dünyada temsil etmelerini istiyoruz. İstiklal Marşımızı söylettirmek istiyoruz. Ve biz ahlaklı bir gençlik yetiştirmek istiyoruz. Maneviyatı güçlü gençlik yetiştirmek istiyoruz. Bunun gayreti içindeyiz. Yoksa sokaklarda farklı şeyler içerisinde içkisiyle, esrarıyla, hapıyla gezen gençlik yerine sporla, maneviyatla güçlü, kuvvetli, Türk gibi kuvvetli sözünü işte asrın pehlivanı burada.
Evet.
Bedavadan olmadı. Bu ne yaptı? Manevi olarak yüklendi. Arkasından spor ahlakıyla gelişti ve asrın pehlivanı oldu. Avrupa şampiyonu oldu, dünya şampiyonu oldu, olimpiyat şampiyonu oldu. Biz burada işte Hamza da burada. Yalnız güreş dalında değil, çok dalda şampiyon yetiştirmek istiyoruz. Ve ahlaklı gençler yetiştirmek istiyoruz.
Zaten buradaki ordu da onu gösteriyor başkanım. Siz bu gidişle ev vere vere, ne bileyim araba vere vere
Maneviyatı. İnşallah. Problem yok, problem yok. Evler çok var ya, veririz.
çok var diyorsunuz.
Evet.
Peki başkanım, biraz da Olimpiyat şampiyonumuza ve federasyon başkanımıza görüşelim.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Hoş geldiniz önce Sakarya'ya, Hendek'e.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, buradaki atmosferi gördünüz. Neler söyleyeceksiniz?
Demin de kürsüden de söyledim. Ben Ali İnci Başkanımı kutluyorum. Büyükşehir belediyelerinin yapmadığını bir ilçe belediyesi olarak üstlenmiş olması, bu kadar gençliğe bir heyecan şevk katıyor olması, bu heyecana ortak ediyor olması gerçekten takdir edilmesi gereken bir durum. Özellikle iki bin yirmiye aday olmuş dünya lideri başbakanın da bu süreci takip ettiği, idare ettiği bir süreçte işte bu gençlikler biz iki bin yirmide temsil edecek. O vizyona layık, o vizyona uygun gençlik yetiştirmek lazım. Başkanımız söyledi, kötü alışkanlıklardan kurtararak spora yönlendirmek. Ayrıyeten de Eskiden derdik ki biz kahve köşelerinden insanlarımızı kurtarıp spora yönlendirelim derdik.
Gençlerimizi kurtaralım. Evet.
Şimdi kahve köşesi bitti. İnternet köşelerinden gençlerimizi kurtararak spora yönlendirmemiz lazım.
Evet. Evet.
Çünkü o da büyük bir zaman alıyor. O da gençlerimizi meşgul ediyor. Zarar veriyor. Yerinde ve zaman tabii sosyal ilişkileri zedeliyor.
Sosyal ilişkileri zedeliyor.
Onu da artık spora yönlendirmemiz lazım. Bizim insan olarak milli manevi değerleri yaşatmanın ve toplumumuzu belirli seviyeye getirmenin en güzel yolu spor. Bir de bütün siyaset, din, dil, diş, ırk, herkesin ortak birleştiği unsur spor.
Evet.
Onun için bunu iyi değerlendirmek lazım. Başkanımız da zaten bu konuda gerekli hassasiyeti gösteriyor. Bir ilçe belediyesi olarak bu kadar ödülü bir arada vermesi zaten muazzam bir olay.
Evet.
E bunu da gerçekleştiriyor. Ben kutluyorum. Desteklerinin an ve an artmasını, daha güçlü olmasını temenni ediyorum. Kendilerini de şunu da kürsüde de söyledim. Biz de sonuna kadar başkanımızın arkasında olduğumuzu ve ne gerekiyorsa da bir asker olarak çalışmaya hazır olduğumuzu bildiriyorum.
Sizin de desteklerinizle zannediyorum Hendek artık e, uçuşa geçer diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Zaten uçuşta da daha çok irtifa alacak diye düşünüyorum.
İnşallah inşallah. Hamza'nın desteğiyle daha çok iyi olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilere.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tekrar hoş geldiniz.
Hamza geçelim.